Yolun en çok temas ettiği ancak birçoğumuzun da önem vermediği detaylardan bir tanesi olan lastik konusuna değinmek için sizleri Bursa'nın önde gelen firmalarından bir tanesi olan Ünver Lastik'e getirdim. Furkan'a konuk olduk. Ünver Lastik ne hizmet veriyor? Hangi markaları çatısı altında barındırıyor?
Ünver Lastik olarak 15 yılı geçikti Bursa'ya hizmet vermekteyiz. Aracınız buraya geldiğinde 9 nokta kontrollerimizi yapıyoruz. Size en son öyle aracı teslim ediyoruz. Bütün bu süreçleri siz beklerken konforunuzu da önemsediğimiz için müşteri bekleme alanında sizi bekletiyoruz. Çay kahve ikram ediyoruz.
Ünver Lastik'te hangi markalar var?
Perakende kimliğimizin yanında toptancı kimliğimiz de olduğu için birçok markanın bayiliğini yapmaktayız. En başta gelen iki markamız Petlas ve Continental markaları. Pirelli, Goodyear, Michelin, General Tire ve bu markaların alt markaları, bunlarla da hizmet vermekteyiz. Her bütçeye, her kullanım tercihine uygun lastikleri müşterilerimize sunmaya çalışıyoruz. Ne gibi lastik istiyorsunuz? Kafanızda bir tercih var mı? Yoksa eğer aracınızı nasıl kullanıyorsunuz? Şehir içi, şehir dışı kullanımınız nasıl? Bu tarz soruları sorarak müşterilerimizin ihtiyaçlarını öğrenmeye çalışıyoruz. Ona göre lastik sunuyoruz.
Ünver Lastiği sizler de araştırarak tercih edebileceğiniz yerler arasına ekleyebilirsiniz. Otomotiv Gurmesi'nin selamıyla Ünver Lastik'e geldiğinizde alacağınız herhangi bir 4 lastik adedine rot ayarı hediye ediyor kendileri. Adresi, iletişim bilgilerini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Saygılar, selamlar.